Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, yüz birinci soruda kalmıştık. Devam ediyoruz inşallah. Evet. Aşağıdaki iki cümleyi müsenna ikil yapın diyor. El mezraatü çiftlik, el mezraatü çiftlik kebirun. Bakın. El mezraatü çiftlik kebirun. Müpteda haber bunlar. El müslümü Müslüman salihun iyi, iyi bir insandır. İyi bir, salih bir kişidir. İkisi de müpteda haber. İkil yaparsanız ikisini de ikil yapacaksınız arkadaşlar. Ee, ve bunlar müpteda haber, haber olduğu için hepsi bakın merfu. Gördünüz mü? Hepsi merfu. Merfu olduğu için ikiller merfu olurken sonlarına ne getirilir? Elif nun getirilir. Her kelimenin sonuna şu elif nunu getirmeniz yetiyor ikil yapmak, yapmanız için. El mezratani kebiratani. El müslimani salihani. Gördünüz. Hepsinin sonuna elif nun getirdim. Merfu durumda olduğu için. Mansup ve mecrur olsaydı ya nun getirecektim. O halde bakın el mezratani iki çiftlik, kebiratani büyüktür. El müslimani iki Müslüman, salihani salih iki kişidir. Doğru cevabı bu. yüz iki. Evet. Bu cümlelerdeki boşlukları sırasıyla uygun haber ve müpteda ile doldurun diyor. Haber ve müpteda. Haber ve müpteda ikisi de merfu idi biliyorsunuz. Bakın merfu unutmayın. Ee, el kamisu gömlek, buraya haber getireceğiz. Elif lamsız olacak arkadaşlar. Peki haber nasıl olacak? Ee, el kamisu'ya, müptedaya bakacağız. Müpteda müzekker ve tekil, haber de müzekker ve tekil olacak. O zaman cedidun olabilir. Başkası olamaz arkadaşlar. Diğerleri bakın e, hem merfu olacak hem tekil hem müzekker olacak. İki, nazifetün diyor. Haber. Bu haber nazifetün, müennes ve tekil. O halde şuraya da müennes ve tekil bir müpteda gelecek. Ama müpteda elif lamlı olacak tabii ki. O zaman el hadikatü olabilir sadece. Başkası olamaz. Evet, diğerleri olamıyor. O zaman bakın el kamisu, el kamisu cedidün, efendim el hadikatü, şöyle yapayım. El hadikatü nazifetün. Böyle olur arkadaşlar. Bahçe temizdir. Evet, gömlek yenidir olur. Demek ki A şıkkı doğru yani. A şıkkı doğru.
Şu, şunu doğru diye işaretleyelim. Evet. yüz üç. Altı çizili kelimenin merfu, ikil ve çoğulları, merfu diyor bakın, ikil ve çoğulları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Tairatünün müennes kelime değil mi? Merfu ikil dediğine göre elif nun alacak arkadaşlar. Bak merfu ikil diyorsa mutlaka sonuna elif nun alacak. Şu şöyle elif nun alacak. Eni. Tairateni olacak. Peki çoğul dediğine göre müennes mi müzekker mi bakalım. Et-tairatu uçak müennes. Müennes çoğul ise sonuna mutlaka şu açık e, şöyle yuvarlak T açıldıktan sonra açık T alacak bu şekilde. Etü. Şimdi tarat uçtu. Et tairatı uçak uçtu dedi. Uçak merfu durumda olduğu için ikil yaparsanız tairateni elif nun alır bakın. Gördünüz elif nun. İki uçak uçtu. Uçaklar uçtu diye yapacaksanız şu merfu durumda evet elif T alır. Et tairatü çoğul bu. Evet yüz dört. Aşağıdaki kelimelerden hangisi müennes değildir? Şimdi nefiun. Ee, arkadaşlar müennes gibi görünen burada sadece bu var. Şebeketun var. T var sonunda gördünüz. Ama müennes çeşitleri neydi? Müennes alametleri. Elif-i maksure var mı? Var arkadaşlar. Bakın. Şu elif-i maksure olduğu için bu kelime müennestir. Peki elif-i memdude, o da müenneslik alametiydi. Bakın elif-i memdude var. Bu kelime de müennestir. O zaman T de müennes. O zaman şunlar çıktı. Devre dışı kaldı bakın. Şunlar devre dışı kaldı. Bunları ne yapalım? Şöyle sarı işaretleyeyim. Bunlar devre dışı kaldı. El yedü müzekker mi müennes mi? Müzekker görünüyor. Nafi'un de müzekker görünüyor. Ama bir şey var arkadaşlar. Şu el yedü semai müennestir. Yani müenneslik alameti taşımadığı halde Arapların müennes ettiği, kabul ettiği kelimelerdendir. Bunu da çıkardık. E geriye kaldı nafi'un faydalı. Bu müzekkerdir arkadaşlar. Doğru cevap bu. <clears throat> yüz beş. Aşağıdaki karışık olarak verilmiş kelimelerden anlamlı fiil cümlesi oluşturun diyor. Fiil cümlesi dediğine göre fiil başta gelecek demektir. Hemen bulun, fiili başa alalım. Bakın zehebet gitti diyor. Hemen başa aldık. Hemen failini bulalım. Suat kadın ismidir. Onun için müennes geldi. Bakın failini de yanına aldık. Bundan sonra ee, zaman zarfını en sona bırakalım. Tamam, en sona bırakalım. Bak İlel müsteşfe gördünüz mü? Hastaneye.
Suat hastaneye gitti. Emsi dün. Ha, isterseniz bu emsi'yi şuraya araya da alabilirsiniz yani. Tamam. Suat dün hastaneye gitti. Suat hastaneye dün gitti. Burada yakın fiile yakınlaştırdıkça vurgu art, artar. Suat hastaneye dün gitti demektir bu. Ama bunu sona alırsanız e, Suat dün hastaneye gitti olur. Tamam mı? Evet. yüz altı. Aşağıdaki isim cümlesini fiil cümlesine çevirin diyor. İsim cümlesini fiil cümlesi. Fiili başa alıvereceğiz. Tamam arkadaşlar. Ama bitmez. Bir kural vardı. Şimdi şunu şuna bakın. Fiili başa alıyorum. Başa alıyorum. Fail şimdi fiil şu yaktûne fiil el estikâ'u fail. Peki faile bakıyorum. Müzekker ve çoğul. Fiil müzekker ve tekil olması gerekir. Ama bir baktım ki ah, o, o da müzekker çoğul olmaz arkadaşlar. Fiil cümlesinde fiil her zaman tekil kalacak. Tamam, fail müzekker, fiil müzekker olacak ama tekil olacak. Onun için bunun tekili neydi? O erkek geçiriyor. Yakdi. Yok. Yakdi. Evet, şöyle olacak arkadaşlar. Yakdi el estikâ'u. Arkadaşlar geçiriyor. Vakten vakit. Saiden mutlu vakit geçiriyor. Firrihleti gezide. Turda mutlu vakit geçiriyor. Hoş, hoşça vakit geçiriyor. Evet, doğrusu bu. Zaten alttaki cevapta da bakın şu, gördünüz mü? Alttaki cevapta da e, aynen böyle yazıyor. Peki yüz yedi. Aşağıdaki cümlede kaç adet isim vardır? İsim diyor bakın. Peki isim nedir? Bak, fiil olmayan ve harf olmayan her şey Arapçada isimdir. Bak, fiil ve harf olmayan. Türabbi arkadaşlar fiil. Fatımetü bir, bir isim bir. Tamam. Bint kız isim iki. He üç zamir. O da isim üç. Ale harfi harfi cer o geç. Ameli dört isim. El hayri beş. Beş tane arkadaşlar. Beş tane isim var burada. Tekrar söyleyelim. Harf ve fiil olmayan her şey Arapçada isimdir. yüz sekiz. Aşağıdaki boşlukları uygun gelen fiil, isim ve harfle doldurun diyor. Fiil, isim ve harfle doldurun. Şimdi bir nahnu biz fil hadikati bahçede. El kıtarı tren ne olacaksa bakalım. Yusalli kılıyor. El müslimüne Müslümanlar namaz kılıyor. Ee, camiler. Şimdi cami bir defa şurası camilerdedir bir defa. Değil mi? Camilerdedir.
Camilerde aşağıdaki seçeneklere de bakıyoruz. Camilerde şu. Şöyle yapalım. Bu camilerdedir. El kıtarı tren. Şuraya haber geleceğine göre seçeneklere bakıyoruz. Seriyon kelimesini kullanmış çok. Bakalım haber nasıl gelecek? Müptedaya bağlı. Müpteda müzekker ve ikil. Bakın müzekker ve yok müzekker ve tekil. O halde müzekker ve tekil e, haber olduğu için elif lamsız ve merfu olan bir kelime bulacağız. Müzekker ve tekil olacak. Bakın seriyon olabilir, seriyon olabilir. Şu seriyon olabilir. Hızlıdır. Üçü de olabilir. Evet. Biz şuraya seriyon yazalım. Başkası olmaz zaten. Şuraya seriyon yazıyorum. Ha, seriyon yazdım. Tamam. Peki biz bahçede e, oturuyoruzdur arkadaşlar. Biz oturuyoruz. Var mı birinci seçenekte? Biz oturuyoruz. Evet var arkadaşlar. Bakın şu. Gördünüz. Biz oturuyoruz. Biz oturuyoruz. Bak ve nahnu neclisu. Biz oturuyoruz fil hadikati bahçede. O halde e, birinci boşluk neclisi, ikincisi seriyon, üçüncüsü fi. Hangisinde var? İlk şıkta var. yüz dokuz. Aşağıdaki mazi fiillere bitişik merfu muttasıl zamirler. Bak fiillerin sonuna bitişik zamirlere biz merfu muttasıl, bitişik merfu muttasıl zamirler deriz. Hangi seçeneklere sırasıyla ve doğru olarak verilmiştir diyor. Ketebede elif arkadaşlar. Faildir bunlar. Merfu muttasıl zamirdir. Fail zamiri bunlar. Bunlar faili kim diye sorduğunuzda bunları göstereceksiniz. Bunu soruyorlar zaten. Ketebü onlar yazdı da vav'dır. Ketebete de sadece eliftir. Sadece elif. Ketebtü de tüdür sadece arkadaşlar. Merfu muttasıl zamirler. Şimdi elif, vav, elif, tü. Elif, vav, elif, tü. Gördünüz birinci şıkta var. Bu kırmızı gördükleriniz mazi fiilde fiillerin failidir onlar. Adı merfu muttasıl zamirdir. Merfu muttasıl fail zamiri. Evet. yüz, yüz on. Altı çizili kelimelerin yerine uygun mef'ul zamiri getirin. Mef'ul zamiri diyor bakın. Ma, mansup zamirlerden olacak.
Hü, hüme, hüm ya da iyyâhü, iyyâhüme, tamam. Şekertü teşekkür ettim. Leyla, Leyla'ya teşekkür ettim. Şekertü teşekkür ettim. El binteyni iki kıza teşekkür ettim. Bak şekertü yine teşekkür ettim. El muallimine öğretmenlere. Şekertü teşekkür ettim. El mümerridati hemşirelere teşekkür ettim. Şimdi arkadaşlar Leyla'yı kaldırırsak Leyla'nın yerine zamir e, özne zamiri olursa, merfu zamir olursa hiye, peki mansup mecrur zamir olursa he gelir arkadaşlar. Başkası gelmez. He. Tamam. Bu da tüye bitişecek tabii ki. Bak şu tüye bitişecek. Mef'ul çünkü bu. Bak şeker tü he oldu gördünüz. O zaman şöyle yapıyoruz bir de. Heh, şeker tü he. Peki şeker tü el binteyni diyor. İki kız diyor. İki kızın yerine mef'ul zamiri kullanırsanız hüme olur değil mi? E, mef, fark etmez. Bu e, hüme ortak. Merfu mansup zamirlerde bu ortak. E, aynı olur. Ama bunu bitişecek. Şeker tühüme. Gördünüz. Bu kırmızı olanlar mef'ul zamiridir. Şekertü ben teşekkür ettim muallimine diyor öğretmenlere. Öğretmenler müzekker çoğuldur, onlar erkek. Hüm yani değil mi? Hüm. Şimdi hümü hüm zamiri hem merfu hem mansup zamirlerden kabul edilir. Onun için bir şey yapmaya gerek yoktur. Şekertühüm. Şekertü el mümerridat diyor hemşireler. Onlar kadın değil mi? Onlar kadın zamiri neydi? Hünne. Hünne. Hünne de merfu, mansup, mecrur aynıdır arkadaşlar. Onun için bir şey yapamayacağız. Evet bak şekertü hünne. Gördünüz. Şu kırmızı gördükleriniz e, mef'ul zamiridir. Mef'ulün bihtir. Ondan önceki e, tül tü ise ondan önceki tü ise fail zamiridir. Peki bakın altta var. Şekertühe, şekertühübe, şekertühüm, şekertühünne. Gördünüz mü? Doğru cevap bu. Evet diyelim ve yüz birinci soruyu sonraki videoya bırakalım. Hayırlı akşamlar diyerek dersi bitirelim.